Bugün de dükkanımı açacaktım. Hemen açayım. Hop açtım. Ay dünden hazırlamıştım çünkü misafirler sürekli çok geliyor. Şöyle her taraf düzenliyse şu kapıyı da açalım. Jeneratör şeyi nerede? Heh, burada.
Ya hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir dükkan açık değil. Bu saatte zaten kim dükkanını açar ki? Bu sahipler ne kadar böyle geç açıyor dükkanlarını. Benim akşam baloya giyecek hiçbir şeyim yok. Of of of. <gasps> Şuradaki şey gerçekten açık mı? Hemen bir gireyim sormalıyım. Merhabalar ve günaydın. Çok heyecanlıyım çünkü akşam baloya giyecek hiçbir şeyim yok. Acele etmem lazım.
Evet.
Akşam dükkanı kapatıyor musunuz şu an yoksa açacak mısınız?
Açıyoruz.
Hemen bir şeyler bakalım lütfen. Acelem var.
Tabii ki de. Biz akşama kadar açıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi birisiniz.
Rica ederim. Akşama kadar hiç işlerini sanmıyorum. Evet, burada çantalarımız var görüyorsunuz. 3 çeşit. Şapkamız da var.
Ay bu çanta ne kadar da güzel böyle. Ne kadar bunun fiyatı?
Onun fiyatı 1300 lira.
Ne? 1300 mü?
Çünkü dünyada tek bizde var.
Ama çok güzelmiş. Peki bana birazcık indirim yapabilir misiniz?
Hanımefendi hiç mümkün değil.
Çok beğenmiştim ya. Bir daha nerede giyeceğim? Peki ben bugünlük alsam size 100 liraya versem, geri getirsem siz için uygun olur mu?
Hanımefendi siz direkten 100 liraya verseniz bile size kiralarımıza izin vermem. 100 liraya verilmez size.
Ya yaşasın, yaşasın, yaşasın. Arkadaşlar çantamı buldum. Ya şimdi elbiseyi nasıl bulacağım ya? Ya onu bulamazsam çok üzülürüm. En iyisi şöyle kasaya bırakalım.
Hanımefendi siz oturun, ben size göstereyim lütfen.
Çok teşekkür ederim, çok.
Hanımefendi böyle bir üstümüz var. Benim üstümde de turuncusu var.
Rengi de hiç güzel gelmedi bana ya. Şuradaki kırmızı elbise peki? Onu gösterir misiniz? Çok hoş duruyor.
Tabii ki beğendiniz mi?
Ay çok güzel. Hemen bunu giymek istiyorum üzerimde.
Tabii ki de deneyebilirsiniz.
Peki büyük gelirse küçültür müsünüz?
Tabii ki de evet.
Teşekkür ederim.
Tabii ki de deneyin. Deneyim kabininiz bu tarafta.
Mükemmel oldum. Hemen aynaya gitmek istiyorum. Yaşasın. Arkadaşlar şu elbiseye bakın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Beğendiniz mi?
Evet çok beğendim. Peki bunun ücreti ne kadardı?
12 200 lira.
Arkadaşlar galiba bu kadar param yok, alamayacağım.
İsterseniz size 100 lira yapabilirim tekrardan.
Gerçekten mi? Yeşim Hanım çok teşekkür ederim.
Önemli değil Jale Hanım.
Oğlum birazcık su verebilir misiniz eğer varsa?
Tabii ki de gençler su getirin. Hemen geliyor Yeşim Hanım.
Bak ne kadar büyük böyle değil mi? Hemen içelim.
Oh, çok yorulmuşum ya. Hanım, peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii evet.
Ya burada törpü de yapıyor musunuz? Tırnaklarım çok bakımsız oldu.
Evet, şurada gördüğünüz gibi törpü makinemiz var. Göstereyim.
Aa, yaşasın. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, acaba hangi ucu kullansak arkadaşlar?
Bu diyenler, bu diyenler, bu diyenler. Üçünden birini seçin.
Galiba bu. Yanlışlıkla elimize geldi çünkü.
Evet.
Ya arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Bugün benimle çok ilgilendiniz. Önemli değil Jale Hanım. Hep gelin, hep ilgilenelim.
Evet.
Hanım, üstüm güzel kokmasını istiyorum da parfümünüz varsa birazcık sıkabilir miyiz acaba?
Tabii ki de. Vereyim hemen. Pis, pis, pis. Bakalım ne kadar çok sıktık be.
Ödemeye geçelim isterseniz.
Tabii ki de. 100 lira bir kere şöyle toplayalım. Eşittir. Ve 200 lira tuttu hepsi.
Birazcık büyük ama isterseniz ödemeye geçelim hemen.
Tabii ki de.
Evet, kartımızı da ödedik. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bugün beni çok mutlu ettiniz.
Çok rica ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler. Aa, az kalsın çantamı unutuyordum. <laughs>
Evet, şurada hanımefendi. İsterseniz elbisenizi içine koyalım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Akşamki baloyu da görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kesin ben kazanacağım o yarışmayı. Çünkü en güzel ben oldum. Tabii Yeşim Hanım'ın sayesinde. Yoksa o olmasa hiçbir şey kazanamazdım. Hadi gidelim. Görüşürüz arkadaşlar.